Merhaba değerli dostlarım, ben Sonay Menekşe. Kendi işinizi kurmak mı istiyorsunuz? Daha kısa sürede başarılı olmak adına öğrendiğim önemli bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Uluslararası pazarda yer alan network marketing sektöründe yeni işe başlayanlar için çok mühim bir konudan bahsetmek istiyorum. Bu sektör çok özel bir sisteme sahiptir. Sürekli olarak kendimizi yenilememiz ve güncellememiz gerekmektedir. Sektörün temel kuralı şudur ki yaşınız ne olursa olsun ve hangi başarıları elde etmiş olursanız olun bunlar geçmişte kalmıştır. Bu işin temel düşüncesi sizin küçük bir çocuk olduğunuz ve yeni bir yola çıktığınızı varsaymaktır. Önceki tecrübeleriniz her şeyi bildiğiniz anlamına gelmez. Bu işe başlarken bilmediğinizi ve yeni emekleyen bir çocuk olduğunuzu unutmamalısınız. Kabını boşalt felsefesi başarının kapılarını açan anahtardır. Birçok insan network marketing dünyasına büyük hayallerle ve hedeflerle adım atar. Kimi zaman insanlar belirli bir noktada tıkanıp durur. Bu tıkanmanın arkasındaki en büyük sebeplerden biri de bardağı boşaltmamaktır. Peki bardağı boşaltmak ne anlama gelir ve neden bu kadar önemlidir? Bir usta ve çırak hikayesiyle örnek vermek gerekirse bir ustanın yanında çalışmak isteyen bir genç vardı. Bu genç ustaya ne kadar bilgili olduğunu, önceki deneyimlerinden ne kadar çok şey öğrendiğini anlatarak onu etkilemeye çalışıyordu. Usta gencin konuşmasını sabırla dinledikten sonra ona bir fincan çay ikram etmek istedi. Çay fincanını doldururken çay fincanın et kenarından taşmaya başladı. Fakat yine de usta çay dökmeye devam etti. Genç şaşkınlıkla, "Usta, fincan doldu, daha fazla çay koyamazsın" dedi. Usta gülümseyerek cevap verdi. İşte sen de bu fincan gibi zaten dop dolusun. Sana bir şey öğretmeye çalıştığımız zaman tıpkı bu bardak gibi verdiğimiz bilgi ve öğreti etrafa saçılır. Asla verilenleri alamazsın ve algılayamazsın. Sana ne öğretsem, ne vermeye çalışsam üzerinden taşar dedi. Network marketingde de böyledir. Eğer öğrendiğiniz şeylerle dolup taştıysanız gelişiminiz sınırlı kalır. Oysa ki bu sektörde başarılı olmanın sırrı öğrenmeye açık olmaktan geçer. Kabınızı boşaltın felsefesini biraz daha açalım istiyorum. Örneğin ben terzi olmak istersem terzi ustasını dinlemem gerekir. Çünkü terzi ustası alanında uzman kişidir. Fakat bu terzi ustası network marketing öğrenmek isterse Onun beni dinlemesi gerekir. Siz de aynı şekilde bu sektörde uzman kişileri dinleyerek dışarıda öğrenmediğiniz bilgileri öğrenebilir ve bu ipuçları ve sırlarla yıllardır kazanmadığınız kazançları bu sektörde çok kısa bir zamanda kazanabilirsiniz. Sadece kabınız boş bir şekilde dinlemelisiniz. Bu ticaret sizin ne başardığınızla ilgilenmez, neyi başaramadığınızla da ilgilenmez. Sadece başlarken kabınızın boş olup olmadığıyla ilgilenir. Diyelim ki bir giyim mağazanız vardı ve çok da başarılı olmuşsunuzdur. İyi, tamam. Ama bunun bu ticaretle bağlantısı yoktur. Çünkü inşaat teknikleri ile peyzaj teknikleri aynı değildir. Stratejileri değişebilir. Futbol ile basketbol gibi mesela. Ama ben daha önce bu pazarda başka bir şirkette yer aldım fakat başarısız oldum derseniz bunun da hiçbir önemi yoktur. Şayet o zamanki stratejileri uygulamaya devam ederseniz yine başarısız olursunuz. Velhasıl kelam, yapmanız gereken şey kabınızı boşaltmaktır. Bu sektörde kabınız dolu ise cebiniz boş olur, kabınız boş ise cebiniz dolu olur. Bu ticarete yeni başlayan kişiler normal yaşam tarzlarında her şeyi bildiklerini düşündükleri için bu ticarete başlar başlamaz hemen uzmanmış gibi davranabiliyorlar. Bunun nedeni normal hayatlarında çok fazla gereksiz bilgiye sahip olmalarıdır. Bu ticarette yeni fikirlere açık olmalısınız. Çok iyi eğitimler almış olabilirsiniz. Çok iyi üniversite eğitiminiz olabilir. Hatta birkaç tane üniversite diplomanız dahi olabilir. Fakat bunların bu ticarette hiçbir önemi yoktur. Bunun nedeni her ticaretin kendine özgü stratejileri olmasıdır. Bu sebeple eğer ki bu sektörde başarılı olmak istiyorsanız ilk ve en önemli konu kabınızı boşaltmanızdır. Başka bir açıdan da diyelim ki hali hazırda bu sektörün içerisindesiniz ve çok büyük başarılar elde ettiniz. Örneğin benden çok daha iyi geliriniz vardır. O zaman ben de sizi dinlemeyi çok isterim. Fakat bu sektör içerisinde büyük başarılar elde etmemişseniz kesinlikle size yol gösteren üst sponsorlarınızı çok dikkatle dinlemelisiniz ve kabınızı her zaman boş tutmalısınız. Bu konuyla ilgili olarak da üst sponsorlara da şöyle bir tavsiyede bulunmak isterim ki takım arkadaşlarınız çalışan elemanlarınız değildir. Sizlere danışan ekip arkadaşlarınıza istişare içinde fikir birliği yapalım ki bu şekildeki iletişim patronculuk oynamak değildir. Bilakis tecrübeleri ve bilgileri cömertçe, sağlıklı bir şekilde geçirmektir. Şimdi sizlere neden bu konuya değinmek istediğimi açıklamak istiyorum. Özellikle bu konuda bu noktaya değinmek istiyorum. Çünkü para kazanma noktasında binlerce eğitim ve video var ve bunların birçoğu da işe yaramaz.
Bu tür eğitimlere beş ila on bin dolar para harcamış ama istediği sonuçları alamamış birçok kişiler de var. Bunların birçoğunu yakından tanıma şansım da oldu. O yüzden biz bu sektörde ihtiyacınız olan eğitimleri sizlere bedelsiz olarak veriyoruz. Unutmayın ki başarıya ulaşanların ortak sırrı sürekli öğrenmeye açık olmaktır. Dünyanın en başarılı girişimcilerinden bazıları hayatlarının her anında öğrenci kalmayı başarmış kişilerdir. Örneğin Erbakan Malkoç, Steve Jobs, Elon Musk'a kadar birçok ünlü isim sürekli olarak yeni şeyler öğrenmeye, kendilerini geliştirmeye açık olmuştur. Bu kişiler ne kadar çok başarılı olurlarsa olsunlar her zaman daha fazlasını öğrenebileceklerini bilmişlerdir. Bu da onları sektörlerin zirvesine taşımıştır. Network marketingde de durum aynıdır. Başarılı liderler sürekli olarak değişen pazar dinamiklerine, müşteri beklentilerine ve teknolojik gelişmelere ayak uydurmak zorundadır. Bunun için ise ilk adım her zaman kabını boşaltmaktan, yani eski bilgilerle yetinmeyip yeni bilgilere yer açmaktan geçer. Son olarak kendi varsayımlarınızı, inançlarınızı ve geçmiş deneyimlerinizi bir kenara bırakıp ve her yeni günü yeni bir öğrenme fırsatı olarak görün. Etrafınızdaki insanlardan, deneyimlerden ve hatta başarısızlıklardan bile ders çıkarın. Çünkü bardağınızı boşalttığınızda başarı için ihtiyaç duyduğunuz yeni bilgilere yer açmış olursunuz. Bu felsefeyi benimseyenler sadece network marketingde değil, hayatın her alanında büyük başarılara imza atmıştır. Unutmayın, başarı dolu bir bardakta değil, sürekli boşaltılıp yenileriyle doldurulan bir bardakta saklıdır. Bu sayede bundan sonraki adımlarda bardağınızı neyle dolduracağınızın bilincinde olarak ilerlemek daha kolay olacaktır. Bu videoyu sonuna kadar izleyip özümsemeniz, emeğe saygınız, kendinize de öz saygınız olduğunu gösterir. Sizleri tebrik ediyorum. Siz izleyen ve dinleyen insanlar olarak maksimum fayda sağlayın. Üst liderlerinizle iletişimde olun ve finansal özgürlük yolculuğuna hoş geldiniz diyerek verdiğiniz karardan dolayı hepinizi tebrik ediyorum ve başarılar diliyorum.